Hadi yürü. Bugün yarın da mama vereceğiz. Artık gidiyorum ben. Nerede yavrular? Nerede yavrular? Gel. Hadi bakalım geç. Gel gel gel. Göster yavrular nerede? Hı? Yürü bakalım. Hadi. Heh. Hadi gidiyoruz. Ay ben gidince ne yapacaksınız bilmiyorum ama gideceğim yani mecburen. Gel. Gel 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 gel. Hadi çık. Geç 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 geç. Çağır yavrularını. Geldiniz mi? Hadi alın. Gelin gelin gelin. Nerede yavrular nerede? Gelin yavruları gelin. Nerede öbürleri? Çağır yavrularını. Gel. Hadi sen de gel. Gel buraya. Hadi gel. Hadi yavruların nerede? Öbürlerini de çağır. Hadi ben gideyim, onlar da gelsin. Tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Bunları da atıyorum. Öbürleri de gelsin. Hadi. Çağır yavrularını.